Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben HasanEfeNC. Bu videoda Xeno Exploit'ini nasıl indirebilirsiniz, kullanabilirsiniz, Roblox'ta scriptleri açabilirsiniz. Bundan bahsedeceğim. Ayrıca artık videolarda nasıl indirilebileceğinden de bahsedeceğim kurulum dışında. Bu şekilde direkt olarak başlayalım. hasan efe n c nokta com sitesine açıklamadaki linkten gittiğinizde site böyle açılmıyor. Direkt neyi indirecekseniz yani videodaki haliyle açılıyor. Sitede dikkat etmeniz gereken tek bir şey var. Site ilk açtığınızda böyle bir yere tıkladığınızda bu şekilde pop-up bir reklam açılabilir. Pop-up reklamı kapatıyorsunuz. Böyle bir şey değil yani. Zaten pop-up olduğu bariz belli oluyor. Pop-up'ı kapatıp normal siteye geri dönmeniz gerekiyor. Başka da siteyle alakalı yapacağınız hiçbir şey yok. Bu şekilde zaten site sizde şu şekilde açılacak. Yani mesela E K J Exploit videosu izliyor olsaydınız bu şekilde açılacaktı. Buradan arkadaşlar böyle bir yer açılıyor. Tiny U R L kısmına tıklıyorsunuz. Dediğim gibi bakın bu şekilde bir pop-up açılırsa bunu kapatıyorsunuz. Tiny U R L'ye tıklıyorsunuz veya artık Bitly ise bu şekilde HasanEfeNC script sitesi açılıyor. Burada siteden zaten tık diye tıkladığınızda orada iki üç tane abone ol falan diyor. Bunları direkt beş saniye sürüyor. Yapabilirsiniz. Ayrıca abone ol linkleriyle uğraşmak istemiyorsanız video scriptlerini, yani videosunu çektiğim scriptleri ve exploitleri indirmeyebilirsiniz. Direkt siteye benim tak diye yüklediğim. Mesela bu öyle bir şey. Hemen şuna bakalım. Mesela buradan script indireceksiniz. Script dediğim gibi bakın bu bit linki. Bakın pop-up açıldı, kapattık. Pop-up'lar çalışmıyormuş bu arada. Neyse fish script, bakın buradan direkt script'i kopyalıyorsunuz. Bu sitede açılıyor. Pop-up'ı bir kere kapatıyorsunuz. Bu şekilde yani. Pop-up'lar, pop-up indirmeyin yani. Çok bariz pop-up olduğu belli oluyor. Pop-up dediğimde yani pop-up diye açılan reklamlara deniyor. Bu şekilde sitenin sürekliliği için ayrıca adblock'unuzu da siteye girerken kapatmanız gerekiyor. Bu şekilde buradan da hemen hasan efe n c nokta com sitesine geri dönebilirsiniz. Dediğim gibi pop-up'ları kapatmayı unutmayın. Bu şekilde bu sitede bir sürü yüzler script var. Daha da hızlı yüklemeye devam edeceğiz. Siz bu videoyu izlediğinizde muhtemelen buraya beş altı tane daha script atmış olacağım. Ayrıca unutmadan şuraya da geçeyim. Buradaki Active Exploit kısmından da aktif exploit'lere bakabilirsiniz. Yani mesela bu videoyu attığımda Xeno da buraya eklenmiş olacak. Bunların hepsi aktif olarak çalışıyor. Siteyi her gün güncellediğimden burada asla çalışmayan bir exploit linki olmayacak. Bu şekilde. Ayrıca Ronix'in de yeni videosu falan da gelecek. Yani güncel şeyler için. Bu şekilde siteyle alakalı başka da bir şey sormak istiyorsanız açıklamadaki, e, şeyden pardon yorum kısmından sorabilirsiniz. Xeno'ya geçiyorum artık. Bu indirme kısmı çok fazla isteniyordu artık yıllardır. Dedim artık indirmeyi de göstereyim. Şimdi Xeno Cases bir çok on numara bir exploit açıkçası. Şuradan dediğim gibi açıklamadaki linkten o şekilde indiriyorsunuz. Böyle bir dosya geliyor. R A R halinde geliyordu yanlış hatırlamıyorsam. R A R olmayabilir, tam emin değilim. Böyle geliyor. Bu şekilde bir şey.
Gerçi bunu silmeyebiliriz. Neyse, buradan şimdi gelelim Xeno'yu tanıtmaya. Bu şekilde ben buralarda exploitleri malum. Her zaman bu map'te açıyoruz. Dilediğiniz map'te kullanabilirsiniz. Sadece bu arada exploitleri şu anda, yani videoyu izlediğiniz tarih çerçevesinde konuşuyorum. Bir hafta sonra falan izliyorsanız önemli değil. Ama şu Hunt eventi geçene kadar Hunt oyunlarını açmamızı tavsiye ediyorum. Şu an daha iyileşti ama normalde Hunt oyunları çok sıkıntılıydı. Yani ban yeme riskiniz, oyundan ban yeme riskiniz fazla oluyor. O yüzden Hunt oyunlarını da açmayın yani şu an. Hunt varsa izlediğiniz tarihte açmayın yani. Zaten iki üç gün sonra ne zaman bitiyor hiçbir fikrim yok ama. İşte bu olay bitene kadar ne zaman bitiyor? İşte iki güne bitiyor. iki gün sonra dilediğiniz bütün oyunlarda açabilirsiniz. Şu an Hunt oyunlarında açarken dikkatli olun yani en azından. Şimdi bunları dedikten sonra şu inject butonumuz. Inject ne işe yarıyor? Oyunun içine e, girmenize yarıyor. Inject dediğiniz takdirde scriptleri çalıştırabiliyorsunuz. Bakın injectlendi gördüğünüz gibi. Şimdi on numara bir exploit olduğundan dediğim gibi e, bütün scriptleri vesaire çalıştırabilirsiniz. U N C testi şu an güncel olarak bir script bulamadım doğru düzgün çalışan ama kaç olduğunu tam emin değilim. Ama Discord'da mesela yazıyor. Yani çok iyi bir şey olduğunu söyleyebilirim size. Yüzde kaç açıkçası tam emin değilim ondan. Yine bizim script kısmımızdan bir tane gördüğünüz gibi. Bu şekilde arkadaşlar scriptler oluyor hiç bilmiyorsanız. Dediğim gibi mesela hani o sitedeki scriptler gibi scriptleri edinip bu uygulamanın içine yapıştırıyorsunuz. Ve dediğim gibi artık sitede bir sürü olacak ve şunun tarzında olacak. Yani abone ol linki vesaire tabii ki olmayacak. Bunlar sadece YouTube'da videosu çekilmiş ve buraya yüklenmiş olan script exploitler de geçerli. Onun dışında sitedekiler de tık tık kopyala şeklinde oluyor. Buraya script yapıştırıp şurada run butonumuz. Bu şekilde çalıştırabilirsiniz. Buradan client'leri seçebilirsiniz. Bunlar da halihazırda olan şeyler. Zaten Infinite Yield burada da var gördüğünüz gibi. Yani U N C çek bunu da hazır olarak vermiş aslında şu şekilde. Açtığınızda, ama benim klavyemde halihazırda o tuş olmadığından orayı açamıyorum şu an. Siz gidip testini yapabilirsiniz. Daha tuş konfigürasyonu yapmadım çünkü bu bilgisayar Roblox'a. O yüzden bende şu an o tuş yok. Onu siz kendiniz ayarlayabilirsiniz. Buradan açılıyor mu bilmiyorum açıkçası ama. Neyse yani bu şekilde. Çok takılıyorsanız yapabilirsiniz onda. Böyleli Hohop falan hepsini de açıyor. Böyle on numara bir exploit bu şekilde gördüğünüz gibi kullanabilirsiniz. Eğer ki hiç exploit nedir, şu nedir, bu nedir bilmiyorsanız bir önceki videoyu açıklamadaki linkten gidip izleyebilirsiniz. Bu video genel olarak showcase tarzında oldu. Hatta isterseniz bir Blox Fruits'e girip bir Hoho'ya da bakabiliriz. Durdurma butonum da yani şu bilgisayar sıfırladığımdan pek bir şey ayarlamadım. O yüzden biraz gözünüzün önünde yapacağız bu olayları. Şuradan Blox Fruits'e girip hemen HoHo'da test edebiliriz.
Evet kankalar, gördüğünüz gibi Ho Ho Hub da bu şekilde çalışıyor. Şey tuş koymadığımdan O B S'e durdurma tuş koymadığımdan videoyu kapatıp açtık, bu şekilde yaptık bu şekilde. Şu an bunların açıkçası K ile gram uğraşısım yok. Gördüğünüz gibi Ho Hub çalışıyor. Ho Hub kullanıyorsunuz, buradan kullanabilirsiniz. Zaten kullanmasını da biliyorsunuzdur. Şu an key sistemi bu script'in çok şey olduğundan, artık zahmetli olduğundan şimdi key'ini almayacağım. U I'ni kapatıp bu şekilde gördüğünüz gibi kullanabilirsiniz exploit'leri. Kanala script videosu yüklemeyi açıkçası gram düşünmüyorum artık. Çünkü script videoları hem çok fazla uğraştırıyor hem de exploit videolarının pek de bir şey yok. Bu yüzden script'lere şey yüklüyorum. Site yüklüyorum. Sitede bir sürü script oluyor zaten. Alacak kitle oradan script'leri ediniyor. Oradan dediğim gibi script'leri de edinebilirsiniz. Ayrıca açıklamadaki linkte olan yan kanala artık script videoları yükleyeceğim. Orada yükleyeceğim script videoları da dediğim gibi hasanefenc nokta com sitesinde reklamsız olarak tık tık hemen kopyalayabileceğiniz şekilde olacak. Bu şekilde scriptleri vesaire edinebilirsiniz. Yani dediğim gibi bu exploit şeylerinde tek dikkat etmeniz gereken şey ee, hunt oyunlarında açmamak. Başka dikkat edecek pek de bir yanı yok açıkçası. Bu şekilde yani başka söyleyecek bir şey yok. O zaman hoşçakalın. İyi günler diliyorum. Dediğim gibi açıklama linkten edinebilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. İzlediğiniz için teşekkürler.